Ay yazdım sonunda bitti. Kızım. Efendim anne. Çantanı al gel bakalım. Tamam. Kızım sen şu yandaki markete gidebilir misin acaba? Tabii ki de gidebilirim. Ha, benim istediklerimi al. Bak bir de kart al. Tamam mı? Alırım anne. Allah. Ay kızım. Düştüm. Alacağım anne tamam. Sonunda bir sürpriz bekliyor seni. Ne sürpriziymiş acaba? Sürpriz bekliyor. Haha. Okuyunca anlarsın işte. Acaba beni ne bekliyormuş? Neyse çantamı hemen koyayım. Koydum. Hadi kızım artık gidebilirsin. Tamam gideyim. Acaba sonunda ne var ki? Ne? Ay birazcık koşayım, çok uzakta birazcık. Birazcık çok uzakta neyse. Bu kadar da çok uzaktaymış ya. Ne kadar çok. Neyse iki adımlık yer kaldı. Geldim bile. Oo, girişinde bu varmış. Bakalım annem ne yazmış. Hemen alayım. Tamam. Aa, bunları istemiş. Zar. Zar nerede ki acaba? Ay kimse başka kalmamış benim gibi. Ama zar nerede olabilir ki? Bakalım. Ay kartı unutuyordum az kalsın. Neyse çantam orada kalsın. Bir şey olmaz. Zar burada değil. Yok. Şey hanımefendi. Efendim canım. Küçükmüş. Neyse. Küçük kız. Zarlar nerede? Bana küçük kız deme. Çünkü ben senden büyüğüm. Kaç yaşındasınız? 10 milyon. Abartmayın. Yo 10 milyon yaşındayım ben. Hayır abartıyorsunuz. Neyse zarlar nerede? Şu tarafta. Tamam ben hemen bakayım.
Birinci alışverişimizi tamamladık. Tıt tıt tıt, sepetimize atalım. Dur. Sepet almaya gideyim ben. Hemen. Hı, çok güzel. Arabamızı da aldık. Şimdi acaba şu zarı koyalım. Tamam. Birinci alışverişimizi tamamladık. Muz al diyor. <gasps> Bu indirim reyonundaydı. Ay inşallah dolmamıştır. İndirim reyonu nerede? Şuradan dümdüz gideceksiniz. Bir de sola döneceksiniz. Çok teşekkür ederim. <gasps> Yok artık. Ya herkes gelmiş ama. Şey bir bakabilir misiniz? Ne oldu? <laughs> Size demedim. Size demedim. Siz önünüze dönebilirsiniz. Yer kapmak istiyorsan bunların hepsini dökeceksin. Çünkü kimse dökemedi. Tamam, bu reyonu dökmemi mi istiyorsunuz yani siz şimdi? Evet, lütfen. Uy, ben düşüyorum ya hep. Aa, yine düşüyorum ya. Aa, ya bir düz durmayı öğrenseydim keşke. Annemi dinleseydim. Neyse. Ablacığım indirim reyonunu dökebilir misin lütfen? Çekilin, tamam dökeceğim. Tamam çekiliyoruz. Sana dememiştim. Çekildik çekildik. Ablacığım sen de birazcık çay... Ay. Aa Selma. Senin burada ne işin var? Ya coolmuş ya, bir şeyim yok. Annem gel çağırdı. Tamam. Bu arada şurada küp küp karamel var. İsmini unutuyorum hep. Ablacığım bir şey mi dedin? Sen çıkalım mı dedin yoksa ben mi yanlış duydum? Yanlış duymuşsundur. Bak şurada da indirim reyonu var. Oraya git. Aa lan gerçekten var bir şey, ben gideyim. Aa, <clears throat> var mı? Hadi siz de gidin. Ablacığım ay. Aa, Selma ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum ya. Neden herkes soru soruyor? Aa, daha demin ne oldu? Bir şey olmadı.
Tamam. Ben sana bir şey oldu dedim mi? Demedin demedi. Sana dökmüyorum. Bak şurada indirim reyonu var. Oraya gidin. Gitmiyoruz ablacığım. Sen kime şey yapıyorsun? Öf. Siz istediniz. Alın bakalım. Aa, muz da buldum. Ha. Muz değil mi? Muz. Evet, muz. Muz, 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 muz. Muz, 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 muz. Şimdi şeyimize koyalım. Ve tava diyor. Tava nerede? Acaba? Ablacığım dur bakalım. Burada indirim reyonuna yaptığın şeyleri hemen toplamalısın. Buranın görevlisi benim. Hadi çabuk topla, çabuk çabuk çabuk. Bir şey mi yaptık sanki ya? Toplasanız ne olur? Küçük kız bak. Beni tepene getirme şimdi, atlarım be. Neyse. Çabuk topla oraları. Toplarken göreceğim seni. Toplamazken değil. Abicim ne bağırıyorsun ya? Tamam tamam. Kafamı şişirdin. Tamam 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 tamam. Sen de bir sus. Tamam. Her şeyde tamam deme. Hayır. Heh, tamam. <laughs> Sen de dedin ama. Öf, hepiniz şey koyuyorsunuz ya birbirinize. Tamam bitti, toplayacağım işte. <laughs> Ablacığım çabuk topla bak. Ya toplamıyor muyum ben şu anda? Toplamıyorsun, öyle yavaş toplanır mı? İlla hızlı mı toplamak zorundayım ya? Siz dediniz diye toplamayacağım. Bak en sonunda. Neyse. Ha, aferin. Bana aferin demeyin. Çok sinir oluyorum bak. Ha. Şimdi neymiş? Tava. Tava evet. Tava nerede? Ablacığım beni düşürdün. Sen zaten uçuyorsun. Düşebilirsin. Düşman çok normal. Ama ben uçuyordum. Uçarken beni düşüremezdi asla. Aa, nasıl uçuyordunuz? Ay, şurada tava var.
Alayım hemen. Ablacığım durun, onu ben aldım. Köpek misin yoksa her şeye nane misin? İlk önce ben aldım. Hayır, ben aldım. Anne ben aldım. Ben aldım. İlk önce alan kazandı. Ellememiştim bile, orada duruyordu. Yo, ellemiştim, ellemiştim, ellemiştim diyorum. Çık Allah. Çık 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 çık. Çık, döverim bak seni valla. Tırmalarım ve ısırırım. Görürsün. Hadi ısır da ben seni ne yapıyorum. Ya benim dinlerimi tepeye çıkarma bak. Isırırım seni, kıparım. Ne yapabilirim bu durumda? Hadi yürü yürü. Aha, yoluna hadi hadi. Çok konuşkan bir köpeğe benziyorsun sen. Hadi git hadi. Ha, ha. Öf. Tamam gidiyorum de. Zaten senin tavana da kalmadık. Daha cümle bile kuramıyorsun cücük. Ya sen bana bir şey mi dedin? Yok demedim cücük. Sen bana cücük dedin. Evet duydum. Sırrım koparım bak. Sırrım koparım ben. Ya sus ablacığım bak şimdi tırmalayacağım. Ah, ah. Ay çok acıttı. Ama neyse ben seni kalmadım. Git. Sana cücük demiyorum bak, git diyorum. Tamam. Ne diyormuş? Şimdi de karpuz. Karpuz. Nerede karpuz? Ay hemen şu karpuzu alayım. Hop, aldım. Ablacığım dur, beni alma lütfen. Ben yenilmek için sulu değilim. Hiç sulu değilim ben. Beni yanlış satıyorlar. Aa, ben susuz karpuzları çok severim. Gel bakalım. Sen çekirdeksiz misin? Evet çekirdeksizim. Lütfen beni yeme. Oo, ben çekirdeksizi bayağı severim. Geç bakalım şuraya. Kaşık diyor. Kaşık. Kaşık. Şurada kaşık. Hemen alalım. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Ay sokulmuyor buraya ya. Şura. Arka taraf fıyla sokayım. Heh, sokuldu. Ne diyormuş? Kaşık bardak. Bardak. Hemen yere düşmüş zaten. İndirim reyonunda.
Bardak, bıçak, bıçak, bıçak. Şurada bıçak. Aldım. Ablacığım bak yine beni düşürdün. Düşüremez miyim ya? Çekil yolumdan. Senin yoluna mı kaldık? Geç. Bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Ay ben de hep çıkıp duruyorum. Neyse takılayım. Şey kap ne ya? Kap. Kap, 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 kap. Ama bu neyse bunu. Ay. Ah, bu kap. Tut. Ay, çok doldu ama burası. Neyse bir şey olmaz. Şimdi arkaya geçelim. Arkayı okumayacağım çünkü işte orada güzel bir şey varmış. Çaydanlık al diyor. Şurada çaydanlık hemen alayım. Aldım. Şöyle koyayım. Ve mama diyor, mama. Mamayı ben biliyorum nerede olduğunu. En sondaydı. Hemen alayım. Aldım. Ama koyamıyorum. Sihir eşyası mı? Bu sihir eşyası. Acaba bu nasıl çalışıyor? Aa, buldum nasıl çalışacağını. Şimdi arkadaşlar bu geçmiyor ya şimdi geçmiyor. Şimdi hokus pokus abrakadabra hokus pokus minetar. Dur arkadaşlar yanlış yapmışım. Heh, buldum. Şimdi bu şu an geçmiyor. Hokus pokus abrakadabra. Olmadı durun. Oldu ama buradan geçiyor normalde. Ama gösteremedim onu ben size. Neyse evde gösteririm. Eve gidince. Sihir eşyası tamam. Top, top, top nerede? Top, top. Top, top. Görebiliyor musunuz arkadaşlar top? Ben göremiyorum.
Aa, gördüyseniz abone olun lütfen ve yorumlara yazın. Çünkü ben göremedim orada diye. Neyse anneme anlatırım. Nerede? Top, top. Allah Allah, top nerede? Aa, şu yana düşmüş. Ben hemen gelip alayım. Aldım. Topu da koyalım şimdi. Ama abicim birazcık daha büyük mü yapsaydınız bunu? Yapamadık ya. Bak bu kadar alışveriş arabası. Almasaydın sen de o kadar çok. Ben sana alma dedim. Hemen neyse. Öf, ben size başka bir market arabası da veremem. Neyse şu askılı vereyim dur. Al ablacığım. Bunu al. Evet bunu al. Ablacığım alsanıza ne bakıyorsunuz öyle? Aa, tamam alacağım. Şok geçirdim birazcık. Aman neyse. Bakalım sihir. Yastık alacakmışız. Yastık. Yastık, yastık, yastık. Yastık şurada al. Aldım. Şu yastığa koyalım. Telefon. Telefon. Birazcık okuyamadım. İstediğin her şey yazıyor. Yaşasın. Oyuncak alacağım ben. Tabii ki acaba hangisini alsam? Şu oyuncakları ben çok seviyorum. Bunları alacağım. Bir tane daha zar alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Sonra bu çantadan alayım. Çok tatlış duruyor. Şunu da alayım. Çok tatlış çünkü. Şundan da alayım. Uf, nerede ki? Bundan. Ben bu kadar şey istiyorum. Tamam, bitti. Şimdi kartla ödeme zamanı geldi. Nı kasa nerede ki?
<laughs> Kart da burada. Acaba kartta ne kadar var ki? Çok fazla şey aldım. Şu tarafta gördüm. Aa. Ha ablacığım, çok kazanmışsın ama ya. Ben hemen hesaplayayım. Toplam 200 bin lira. Allah. 200 bin lira. Verecek misiniz? Tabii ki de vereceğim. Hı. Tamam. Dit. Şimdi ben eve gideyim. Arkadaşlar, bunu da göstereyim ben hemen size, yapayım hemen. Şimdi bunu böyle geçmiyor. Böyle hokus pokus abra kadavra yapıyorsunuz böyle. Ve Allah geçiyor. Bakın bakın nerede olmuyor. Geçiyor. Geçiyor. Böyle geçiyor şu an. Sonra çıkarttığım hala aynı. Bakın böyle duruyor. Neyse, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Görüşürüz. Bye bye.